Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu kabul edelim ki önümüzde olması planlanan Haziran iki bin yirmi üçte herhangi bir aksilik olmazsa gerçekleşecek olan seçimlerin, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin en güçlü aday adaylarından birisi ve toplumsal olarak da bir tabanı var, bir karşılığı var ve toplumun birçok kesiminden karşılığı var. Onun üzerine bu kadar çok oynamalarının da sebebi bu aslında. Dikkat ederseniz en çok saldırdıkları isimlerden birisi o. Yıpratmak istiyorlar. Değersiz hale getirmeye çalışıyorlar. Popülaritesini bitirmeye çalışıyorlar. Ve bunu yaparken de çok sık belden aşağı vuruyorlar. Bakın politikanın bir seviyesi vardır. Biraz düşüktür ama yine de bir seviyesi vardır ama çok belden aşağı vuruyorlar. Özel hayatına giriyorlar. Ahlaksızca şeyler yapıyorlar. Hep beraber görüyoruz bunları. Bunun tabii ki bir sebebi var. Benim bugün yayın başlığı olarak seçtiğim konu da bu zaten. Ekrem İmamoğlu bugün bir röportaj vermiş. Röportajında demiş ki ben Erdoğan'ın kabusu oldum demiş. Onun için bir kabusa döndüm demiş. Aslında çok haklı. Ekrem İmamoğlu Erdoğan için kabusa döndü. Ama yine de Ekrem İmamoğlu çok fazla kendine pay çıkarmasın buradan. Tabii ki çıkarsın, payı var da. Hani bütün payı kendisine almasın. Erdoğan'ın çok fazla kabusu var. Erdoğan için Ekrem İmamoğlu da bir kabustur. Kemal Kılıçdaroğlu da bir kabustur. Meral Akşener başka bir kabustur. Kapısına kadar gittiği, ricacı olduğu, partisinin içine birilerini sokup kendisiyle ittifak kurması için türlü taklalar attığı ama başaramadığı Temel Karamollaoğlu da onun için bir kabustur. Ali Babacan da öyledir, Ahmet Davutoğlu da öyledir. Selahattin Demirtaş hayli hayli öyledir. Erdoğan'ın sadece kabusu muhalif rakipleri falan değil. Erdoğan şu anda ittifak kurduğu isimlerden de korkuyor. Devlet Bahçeli de onun kabusu. Hadi sırtımdan bıçaklarsa, hadi bir anda çıkıp erken seçim istiyoruz falan derse ne bileyim yani. Mustafa Destici'den de çekiniyor çünkü onun da desteğine ihtiyacı var. Evet, oradan gelecek minnacık bir destek o ittifakı ayakta tutuyor. Sarayda kalabilmesi için onların desteğine muhtaç çünkü. Aynı zamanda Beşli Çete'ye de muhtaç. Onlar da onun kabusu oluyor. Hadi diyor, bir yerden beni sırtımdan bıçaklarlar, devrildiğimi görürler de gidip başkalarına yanaşırlarsa diyor. Ama diğer taraftan kabusu olan şey bunların tamamından öte Erdoğan hesap vermekten korkuyor. Erdoğan'ın hesap vermesini sağlayacak olan şey de tabii ki onun saraydan inmesi. Yani bir gün adaletle karşı karşıya gelme korkusu yaşıyor. Doğal olarak dolaylı yoldan baktığımızda Ekrem İmamoğlu onu bir gün o saraydan çıkaracak ve belki de bir gün hesap vermesini sağlayacak ihtimaller içinde şu an en güçlü insanı olduğu için Ekrem İmamoğlu, evet, kabusu olan o, en baştaki kabusu o. Ama şunu söyleyeyim sevgili izleyenler, Ekrem İmamoğlu kadar sizin de hakkınız var bu cümleyi söylemeye. Hepiniz, her biriniz aklıyla, vicdanıyla, muhakeme kabiliyetiyle hareket eden, kine, nefrete kendisini kaptırmamış, gözünü kin bürümemiş, İnsanları dinine, inancına, ırkına, konuştuğu dile, kılığına, kıyafetine, yaşam tarzına göre ayırmayan herkes Erdoğan'ın kabusudur. Çünkü siz onun planlarını bozuyorsunuz. Orada tek başınızasınız belki. Tek başınıza bir hayat sürüyorsunuz. Belki kimseye etkiniz yok ama yanlıştan yana olmadığınız için, kötülükten yana olmadığınız için kötülerin kabusu oluyorsunuz. Mustafa Varank altılı masayı eleştirmiş. Sık sık altılı masayı eleştiriyorlar zaten şu anda. Ve bu eleştirilerinde de yine her zaman olduğu gibi kendi kalitelerini ortaya koyuyorlar. İşte kalitelerini ortaya koydukları bir eleştiri daha. Diyor ki Mustafa Varank, bir tanesi diyor ki bizim ilişkimiz baba oğul ilişkisi. İmamoğlu diyor ki Meral Akşener benim ablam. Yani siyaset mi yapıyorlar, Dallas dizisi mi var? Biz açıkçası bunu karıştırıyoruz dedi. Danışmanları pudra şekeri çeken adam konuşuyor. Uyuşturucu tacirleriyle fotoğrafları çıkan adamlar konuşuyor. on yedi yirmi beş Aralık'ta Erdoğan'ın kızıyla yaptığı telefon konuşması hala YouTube'da duran adam konuşuyor. Hiç dinlediniz mi Mustafa Varank'ın Erdoğan'ın kızıyla nasıl telefonla konuştuğunu? Hani cıvık diyeceğim de cıvık kelimesi yeterince cıvık gelmiyor sevgili izleyenler. O cıvıklığı ifade edecek daha uygun kelimeler var da size saygım var, o yüzden söylemiyorum. Kendileri öyle bir şeyin içine düşmüşler ki kendileri gibi olmayan herkesi yanlış zannediyorlar. O meşhur Temel fıkrasını hep beraber hatırlayalım. Temel hani ters yönde gidiyormuş ya otobanda. Hepsini anlattırmayın işte. Evet. Şu sarayda dönen dolapları Netflix'e götürseniz Netflix der ki kusura bakmayın ama bizim de bir seviyemiz var. Biz bunları yayınlayamayız der yani. O kadar da değil der. Gördünüz Cübbeli Ahmet'in bir videosunu yayınladılar. Şeytan hakkında konuşuyor. Şeytan hakkında öyle şeyler ortaya atıyor ki şeytanın imkanı olsa ağız burun dalar ya. Ya da hiç muhatap olmaz, der ki ya sağ olsunlar bana ihtiyaç bırakmadılar. Hiç beni yormuyorlar. Onların olduğu yerde benim hiç mesai yapmama gerek kalmıyor diye de düşünüyor olabilir şeytan yani. Mustafa Varank diyor ki utanmadan şu tweet'i atıyor sevgili izleyenler. Yani yeni asgari ücret dört yüz elli beş dolar diyor. Teşekkürler Recep Tayyip Erdoğan diyor. Bugün asgari ücrete zam yapıldı sevgili izleyenler. sekiz bin beş yüz lira oldu. Dünya üzerinde asgari ücrete en çok zam yapılan ülkeyiz. Süper ya, işte dünya lideriyiz. Öyle zamlar veriyorlar ki bir bakıyorsunuz beş bin liradan sekiz bin lira seviyelerine çıkıyor. Vay be, ne büyük zam. Bu kadar büyük zammı niye veriyorsunuz? Bu kadar büyük zammı neden vermek zorunda kalıyorsunuz? Peki bu kadar verdiğiniz büyük zamlar ne işe yarıyor? İnsanları ne kadar rahatlatıyor? Ne kadar devam edecek bu sekiz bin beş yüz liranın sekiz bin beş yüz liralığı? Ne zaman alım gücü daha da düşecek? Kaç ay rahat edecek insanlar? Ve gerçekten enflasyona oranla verdiğiniz zam doğru mu? Erdoğan'dan asgari ücret açıklaması, beklenmedik bir tabloyla karşılaşırsak tıpkı geçen yıl olduğu gibi yine bir ara düzenleme yapmaktan kaçınmayız demiş. Ara düzenleme. Yine bir ara düzenleme mi? Yine bir ara düzenleme mi?
Ben böyle şeylere çok takılırım da siz boş verin. Asıl önemli olan şey bu burada sevgili izleyenler. Beklenmedik bir tabloyla karşılaşmak. Yani sanki ekonominin şu andaki hali onlardan bağımsız bir şekilde ilerliyor. Yani bu fiyat artışları, hani üç harfli marketleri falan suçluyorlar ya, zamlar, hayat pahalılığı, onların tamamen dışında beklenmedik bir tablo. Sanki deprem oluyor, tamam mı? Sanki bir anda gökten taş düşüyor, hiç beklemiyorduk. Arkadaş sen yapıyorsun bunu. Sen yapıyorsun. Yaptığın o büyük ekonomist hamleleriyle, tabii o müthiş akıl mantık kokan o hamlelerle sen bu hale getiriyorsun. Ama öyle bir davranıyorlar ki sanki enflasyon canavarı diye bir yaratık var. Böyle geliyor, böyle bizi zor durumda bırakıyor. Türkiye'ye kumpas kuruyor. Zannedersiniz zamlar böyle gayipten gelen yaratıklar bunlar. Ha, ne varsa siz yapıyorsunuz ama diyor beklenmedik bir tablo. Ne mesela? Ne olabilir? Ne olabilir? Beklenmedik bir tablo ne olabilir? Nebati'yi görevden alıp yerine başka birini mi atacaksınız yani? Ne olabilir? Bek ya düşünsenize sevgili izleyenler ya. Berat Albayrak'tan da kötüsü varmış. Adamlar bize bunu ispatladılar ya. Türk İş'ten asgari ücret tepkisi. Türk İş bugün masada yoktu sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi. Asgari ücretin açıklandığı toplantıda masada yoktu. Güvenilir verilerle tespit edilen, ya devamını okumaya gerek yok bence. Güvenilir veriler diyor. Yani Türk İş'in sitemi şuna diyor ki, güvenilir verilerle tespit edilen işte taban ücret olması gereken asgari ücret bizim beklentilerimizin altında kaldı diyor. Yalnız işte o güvenilir veriler dediğimiz şey artık yok. Devletin en değerli, en önemli kurumları, ki devletin önemsiz kurumu yoktur. Böyle A K P ilçe teşkilatına çevirdiklerinde, tüik Erdoğan'ın emrinden çıkmadığında o güvenilir veriler dediğiniz şey bitti. Anadolu Ajansı güvenilir geliyor mu size sevgili izleyenler? Merkez Bankası güvenilir geliyor mu? Yüksek Seçim Kurulu güvenilir geliyor mu? Bakın bunlar devletin en önemli kurumları. tüik bir veri açıklıyor. Siz dünyanın bütün akademisyenlerini toplasanız, bütün uzmanlarını toplasanız ve bu verilerin yanlış olduğunu söyleseniz hiçbir hükmü yok. Çünkü devletin kurumu olan tüik neyi açıklarsa ona göre zam yapılıyor insanların maaşına, emeklilerin maaşına, işçilerin maaşına. Yani bir şeye itiraz edeceksek toplu halde itiraz etmemiz gerekiyor. Seçerek değil. Asgari ücret neden bu kadar düşük? Ya ta en başa git bakalım. Sorunun çocukluğuna in bakalım, karşına ne çıkacak? Adaletsizlik çıkacak. Ya milletvekili dövülmüş, sesin çıkmamış kardeşim. Türk İş, işçiler eylem yapmışlar, yalnız bırakmışsın. On binlerce, yüz binlerce insan K H K ile sorgusuz sualsiz, kanunsuz hukuksuz işten atılmış, meslekten ihraç edilmiş, gıkın çıkmamış. Sonra bu güvenilir veri. Güven diye bir şey mi kaldı Allah aşkına? Güven diye bir şey mi kaldı ya? Nurettin Nebati enflasyonun boynunu kırdık, önümüzdeki aylardan itibaren belirgin şekilde düşecek. Bu enflasyon ne acaba? Bunlar topluma böyle Illuminati ile mesaj vermeye çalışıyor. Subliminal mesaj vermeye çalışıyorlar. Yani enflasyon dediğimiz şeyin bizle alakası yok. Enflasyon boynu kırılması gereken, kafası yarılması gereken bir canavar.
Evet, öyle korkunç bir canavar ki bizden ona karşı çok çaresiziz ama uğraştık, didindik, çabaladık ve onun boynunu kırdık gibi bir mesaj yayıyorlar evrene. Ya enflasyon şu anda ne durumdaysa onun mimarı sizsiniz ya. Bunu siz yaptınız. Bunun sorumlusu sizsiniz. Yani ben ekonomistim diyen adam bunun sorumlusu. Ekonomiden ben sorumluyum ben diyen, yani ekonominin patronu benim ben diyen adam sorumlu. Enflasyonun şu andaki durumundan. Enflasyon şu an yüzde on olsaydı Türkiye'de, ne bileyim yüzde beş olsaydı. Enflasyon oraya kim düşürmüş olacaktı? Evet, o zaman çıkaran da odur. Mevlüt Çavuşoğlu'ndan Taliban'ın kadınlara üniversite yasağı kararına tepki. Biz bu kararı reddediyoruz demiş. Bu karar dini de değil, insani de değil demiş yani. Hayret. Nasıl tepki gösterdiniz ya siz Taliban'a? Hayret bir şey yani. Ama çok nazikler tepki gösterirken. Ben görüyorum böyle İbrahim Kalın da tweet atmış. Demiş ki e, İslam, bu dini, din, gerçek İslam bu değil filan yazmış. E sizin reis dediğiniz adam, sevgili izleyenler, ben valla vakit bulamadım, arayıp bulamadım. Yani Google'a Erdoğan Taliban inanç yazsanız büyük ihtimal karşınıza çıkacak. Erdoğan'ın şu cümlesi. Taliban'la bizim inanç açımızdan bir farkımız yok. Biz aynı noktadayız demişti. Neden demişti bunu biliyor musunuz? Bakın bunu dinle alakalı, tebliğle alakalı, maneviyatla alakalı söylemedi. Kabil Havaalanı'nın işletmesini alabilmek için gitti Taliban'a dedi ki sizle bizim inancımız aynı dedi. Aramızda bir fark yok dedi yani. Evet. İşte o inanç olarak aranızda hiçbir fark olmayan Taliban kadınların üniversite okumasını yasaklıyor. Kızları evlere hapsediyor. Çok güzel, Taliban'a söylediniz bunu. Taliban biraz uzak kalıyor. Taliban'dan biraz daha yakında İran diye bir ülke var Sayın Mevlüt Çavuşoğlu. Kadınlara işkence yapıyorlar. İnsanları idam ediyorlar. Sokaklarda insanları katlediyorlar. Hadi buyurun bir kelime söyleyin. Allah rızası için bir kelime söyleyin ya. Ya bir, bir şey söyleyin ya, bir insan olduğunuzu gösterin ve ben çok merak ediyorum. Yani şu anda bütün anketler gösteriyor ki bütün ekonomik krize rağmen, bütün problemlere rağmen hala A K P'yi destekleyen minimum yüzde otuzluk bir kalabalık var sevgili izleyenler. Bu yüzde otuzun içinden acaba ya bu İran'da olanlara bizim parti niye bir şey demiyor acaba diyen birileri var mı? Bir gösterin bakalım gerçek İslam neymiş ya. Gösterin bakalım gerçek Müslüman neymiş. Bir, bir gösterin görelim, Allah aşkına bir görelim ya. Gerçekten soruyorum, sizce neden İran'daki bu eylemlerle alakalı hiçbir açıklama yapmıyorlar, hiçbir tepki göstermiyorlar? Tek sebebi olmayabilir. Aklınıza gelen sebepleri yazabilirsiniz. Türkiye'den Çin'e terör tepkisi. Ben bunu görünce dedim dur. Dedim bir dur. Türkiye Çin'e tepki göstermiş dedim. Herhalde sonunda birisi çıktı dayanamadı. Ulan siz niye Doğu Türkistan'daki insanları terörist ilan ediyorsunuz? Niye bunları çoluk çocuk toplama kamplarına dolduruyorsunuz? Niye insanları kaçırıyorsunuz, kaybediyorsunuz falan?
Haklısınız. Bazen böyle saf bulunuyorum. Bazen boş bulunuyorum sevgili izleyenler. Türkiye'den Çin'e terör tepkisi gelmiş. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Sinirlioğlu, Feridun Sinirlioğlu. Tanıyor musunuz? Hatırlıyor musunuz bu ismi? Hani IŞİD Türkiye'nin Musul konsolosluğunu basmıştı ve konsoloslukta çalışan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını rehin almıştı ya. Hatırlıyorsunuz değil mi? İşte o olayların başrolündeki arkadaşımız Feridun Sinirlioğlu. Türkiye'nin terörle mücadelesi hakkında asılsız ithamlarda bulunan Çin'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilci Yardımcısını eleştirmiş Sinirlioğlu. Kimsenin bize ders vermeye hakkı yok diyerek sert tepki göstermiş. Vay! Çin, Türkiye'nin terörle mücadelesini eleştirmiş. Demiş ki bunlar terörle mücadele ediyoruz falan filan diyorlar ama aslında işin aslı öyle değil. Bunlar seçim için böyle şeyler yapıyorlar. İşte suçsuz insanları terörist ilan ediyorlar falan demiş. Der mi? Der. Der kardeşim der. Sen en küçük bir omurga belirtisi göstermezsen, sen hiçbir insani durumda, hiçbir hukuki durumda çıkıp da insanlıktan, hukuktan, adaletten, mazlumdan yana durmazsan, senin bütün pusulanı, yönünü, menfaatin belirlerse, sen bu kadar kalitesiz, bu kadar haysiyetsiz bir çizgi çizersen dış politikada, Çin gelir sana insanlık dersi verir. Verir. Beşar Esad gelir sana demokrasi dersi verir. Sisi gelir sana adalet dersi verir. Verir. Çünkü sen bunu hak ediyorsun. RTÜK dün bir ceza verdi, gördünüz mü? Mimik cezası verdi. Evet. Halk T V'de Ayşenur Arslan mimikle teröre destek vermiş. Şaka değil ha. Yani bir mimik yapmış, o mimik teröre destek anlamına geliyormuş. Ne, ne yaptı acaba? Nasıl kaşını gözünü nasıl yaptı ya? Bende de çok mimik vardır ama hangisi destek niteliği taşıyor onu bilmiyorum yani. RTÜK üyesi İlhan Taşçı bunu açıkladı. Dedi ki RTÜK'te toplantıda böyle bir şey oldu ve mimikten dolayı ceza verdiler. Sonra işte Ebubekir Şahin dedi ki yok öyle bir şey, yalan söylüyor falan dedi. Sonra da İlhan Taşçı da istiyorsanız dedi yaptığımız görüşmenin detaylarını, kayıtlarını bir paylaşalım dedi ya, bir açıklayalım. Sonuçta oradaki toplantının bütün konuşmaları kayıt altına alınıyor. Bu cezayı vermiş olabilirler mi? Kesin olabilirler. Hiçbir şüphem yok. Yaparlar sevgili izleyenler. Çünkü kafayı bozmuş durumdalar. Hani o en başta söylediğim şey vardı ya, Ekrem İmamoğlu'nun hani Ben onun kabusu oldum şeyi. Artık her şeyden tırsıyorlar, her şeyden korkuyorlar. Kontrol manyağı olmuş durumdalar. Böyle bir rüzgar esse eyvah bu bize darbe girişimi diyebilirler şu anda. Erdoğan görevde olduğumuz sürece hiç kimse Türkiye'yi eski baskıcı ve yasakçı günlerine geri döndüremeyecek demiş. Katılıyorum. Adam haklı beyler. Ben ikna oldum. Türkiye'yi hiç kimse eski baskıcı ve yasakçı günlerine geri döndüremez. Çünkü Erdoğan aldı seviyeyi yukarılara taşıdı. Level atlattı. Artık oralara dönmek mümkün değil. Öyle bir yere getirdi ki. Yani biz doksanlara falan bakınca şey diyoruz. doksanlar daha mı iyiydi ya falan diyoruz. Ki doksanların yani ne kadar karanlık, ne kadar kötü olduğunu hepimiz biliyoruz. O günleri yaşamadıysanız belki genç arkadaşlarımız vardır. doksanlar denince aklımıza korkunç şeyler gelir. Ama o günlere bile bakarak diyoruz ki ama o zaman politikacılar birbirleriyle konuşabiliyorlardı. Ya aralarında bir seviye vardı, bir saygı vardı falan diyoruz. Değil mi? Yani Seviyeyi öyle bir yere getirdiler ki eski günlere dönmek bile mümkün değilmiş gibi görünüyor şu anda. Nasıl anlatabilirim ben size sevgili izleyenler? Şu haberi nasıl anlatabilirim? Yani sürekli politika, ekonomi bunları konuşuyoruz filan ama Türkiye'nin çok büyük bir insanlık sorunu var ya. Geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz haftalarda ben size bahsetmiştim. Türkiye'nin birçok şehrinde bir operasyon yaptılar. Bu insanlara operasyon yapılmasının sebebi bu insanların cezaevindeki insanların ailelerine yardım etmeleriydi. Tutuklu insanlar var, cezaevinde olan insanlar var. Bunların çocuklarına yardım etmeleriydi. Yüzlerce insanı gözaltına aldılar. Bu insanların paralarına el koydular. Bakın bu insanlar çete değiller, mafya değiller. Bu insanlar cezaevindeki insanların ailelerine yardım ediyorlar. İşte onlardan birisi de seksen iki yaşındaki Niyazi Yıldırım'mış sevgili izleyenler. Küçücük bir dükkanı var ve o dükkandan kazandığıyla, seksen iki yaşında hala çalışıyor, o dükkandan kazandığıyla işte K H K'lı insanların ailelerine yardım ediyormuş. Cezaevindeki insanların çocuklarına yardım ediyormuş. Bu yüzden dükkanını basmışlar ve dükkanındaki üç bin liraya da el koymuşlar. üç bin lira sevgili izleyenler, el koymuşlar. Teröre destek parası falan diye. Ve maalesef işte bu seksen iki yaşındaki Niyazi Yıldırım amca bir uyuşturucu bağımlısı tarafından öldürülmüş. Bakın insan ölür. İnsanlar ölür. Faniyiz. Ama Türkiye'de biz o ölümlere zulüm ekliyoruz, o ölümlere kötülük ekliyoruz, o ölümlere acı ekliyoruz. seksen iki yaşında bir ihtiyar ömrünün son deminde neler yaşattılar. Sebep olanlar, bu insanları bu durumlara düşürenler kabuslardan uyanamasınlar inşallah.